Başlattım yayını. Gözüküyor mu şu an?
Aynen gözüküyorsun. SP'den var.
Ha, aynen. Aleykümselam. Ses iyi mi?
İyi.
Dur, müzik açacağım. Müzik sesi ne kadar gelecek?
Dur bir dakika sen. Burayı kapatıp yayını izleyeyim.
Tamam. Müzik sesine bak bir de bakalım ne kadar geliyor.
Kendi sesini bir tık açabilirsin.
Müzik sesini mi?
Kendi sesini.
Ha, tamam. İyi mi şu an?
Çok iyi ya. Aynen iyi.
Tamam. Biraz bekleyelim. Gelen olur belki.
Paylaşayım yayını şeyden, Discord'dan.
Paylaş aynen. Everyone çek.
Tamam.
Müzik sesi iyi mi? Çok geliyor mu?
Bakacağım bir dakika. Sanırım hiç gelmiyor müzik sesi.
Allah Allah. Ha,
Benim sesim de az gidiyor yayına. Yani ekranın sesi düşük.
masaüstü ses şeyini açmamışım ki. Şu an geliyor mu?
Bir dakika bakayım.
Evet ama müziği ben mi duyamıyorum?
Bilmiyorum.
Geliyor müzik de baya hani az geliyor.
Ha, bayağı az geliyor.
Aha.
Şu an nasıl? Bayağı. Şu an nasıl?
Şimdi gitti gibi. <laughs> Heh, geliyor şu an iyi.
İyi mi? Tamam.
Aha, iyi.
Tamam.
Modluk at bari bana yayından. YouTube'dan.
Atalım. Tamam, moderatör atalım. Yayında drop falan yok değil mi?
Yok, temiz.
Tamam.
Bir ara LoL yayını da açarız ha.
Açarız da bilgisayar kaldırır mı kanka işte.
Kaldırır lan. Geçen açtığında internet kötü diye olmuyordu. Şimdi olur.
Olabilir. Valorant reklamı çıktı. Şu an sadece ikimiz varız değil mi?
Aha.
Yayın tekrarı olacak zaten ya. İzlerler oradan. Başlıyorum o zaman ben.
Tamam.
Arkadaşlar dediğim gibi yorum atan herkesi çekilişe alacaktım. Baştan başlayarak yorum atan herkesi çekilişe alıyorum. Herhangi bir çekiliş sitesi burada daha önceden ayarlamadım. Az önce ayarladım. Herkesi teker teker alıyorum çekilişe. Herkesin ismini yazayım ya. By Dinozor.
Kanka istersen ben de alttan başlayayım, kopyalayayım bir yere. Ortada buluşalım, atarım ben sana.
Gamer. Gerek yok ya. Yavaş yavaş yaparım ben.
Tamam.
Mail Killer Asura Massive Stroke Burhan 20 Nuri 07. Burhan 20 yeterli. Ekip 1 Yusuf. Ekip 1 Yusuf. Selahattin Orak. Selahattin Orak. Oyuncu ekip. Oyuncu ekip. Rhinovet. Rhinovet. Arda Çağrı. Arda Çağrı. İsmail Şahin. İsmail Şahin. Ozan Özkan. Ozan Özkan. Vaken bot destek mi? Vaken bot destek. Cucu Cucu. Cucu Cucu. Nasıl isim? Emiralı Orak. Emiralı Orak. S animasyon. S animasyon. Valor. Efecan Tatlı Söz. Efecan Tatlı Söz. Adım Baba. Oyun gemisi Orak. Oğlum bu Orak aynı Orak mı acaba? Gemisi Orak. Burhan 20, bunu zaten yazmıştık. Türkücü Muhammed. Türkücü Muhammed. Çağrı Başyiğit. Çağrı Baş neydi? Başrigit. Başrigit. Pratik Dikmevi. Pratik Dikmevi. Rapzade Rap Güneydoğu Rap Attaks. Rapzede Rap yeter o kadar. Marvel Türkiye. <laughs> Marvel Türkiye. Samet Göl.
PUBG Mobile
Yayında sıkıntı yok kanka şu ana kadar.
He?
Yayında sıkıntı yok şu ana kadar izliyorum da.
Ha, tamam eyvallah. İsmail Akın. Kaç P'de açılmış? Selim Yazar. Kaç P yayın?
1080'e 60.
1080 mi? Yuh.
He, 1080'e 60.
Nice to.
Güzel açmış ya. Kasmadığım hiçbir şey de yok.
Atmadrini. Madrini. İyi bari. Ata Neşet Yurttaş. Ata Neşet Yurttaş. İsmail Umutcan. İsmail Umutcan. Muhsin Çakır. Evet, herkesi yazdım. Daha altı yok. Herkesi teker teker yazdım.
Bir F5 at bakayım, ben de yorum attım.
Hemen gözükmez ki oğlum burada.
Kanka ben de yorum attım ama <laughs>
<laughs> Sen de mi katılacaksın?
geç kaldım.
Tamam, tamam yazayım dur sen de.
He, geç kaldım ya. Devam ediyorsa halen beni dersin.
Neyse. Tamam yazdım. Tamam. Çekiliş ismi Mini Minecraft Altın Pire.
Eyvallah.
Kazanacak kişi sayısı 1. Yedek kişi sayısı 1. Tamam. Beklenen o an geldi. Kaç kişi izliyor yayını? Bir kişi. <laughs> Neyse tekrarını izlerler sonuçta.
He, kim acaba? <laughs> Aynen. Ya canlı hani hile hurda yapmadığımızı göstermek için canlı yapıyoruz zaten.
Aynen. Da, o yüzden canlı yapıyoruz aynen. Evet, o zaman kazananı da belirle diyorum. Kimin ihtiyacı varsa ona gitsin inşallah. Hadi bismillah diyerekten bastım. Efecan Tatlı Söz kazanan kişi. Yedek talihli de Atmadrini. Bunlar kazandı. Toplam 38 kişi katılmış. Efecan Tatlı Söz, bize Discord'dan ulaşman gerekiyor kardeşim. Discord grubumuz paylaşayım hatta şeyde kanal hakkındasında var ama.
Kanka bu şeyin yayının altına koyarız zaten.
Aynen.
Yorumlara yazarız.
Aynen.
Çekiliş tekrarını.
Evet. Discord'umuza gelmek isteyenler gelebilir. Yedek talihli Atmadrini. Efecan Tatlısöz'e ulaşamazsak Atmadrini'ye ulaşacağız. Efecan kaç gün verelim Efecan'a ulaşması için?
2 gün mü 3 gün mü?
2,5-3 gün yeter ya.
Dur.
3 gün olsun, 3 gün.
Bir kere daha mı şey yapsam lan? Bu bize ulaşmaz. İkisi de ulaşmazsa ne olacak?
Bir kez daha açarız. Sıkıntı yok da biz ona ulaşırız ya.
Bir kere daha, bir kere daha çekeyim diyeceğim de oğlum gitti lan bütün isimler.
YouTube'un mesajlarından yazarız. Kanka boş ver, biz ona ulaşırız. YouTube'un mesajlarından.
Bakayım bir dakika, Efecan kimdi? Şuradan bakayım kanalına. Heh, Efecan Tatlısöz. Yazayım bir tane videosunun yorumuna. Bir yıl önce atmış ama. Kanalı kullanıyor sonuçta.
4 abone olan mı?
Kardeşim çekilişi sen kazandın. Bizimle Discord'dan iletişime geçmelisin. 3 gün içinde iletişime geçersen hesabını verebiliriz. Tamam. Yorumda attım kanalına.
Abone oldum, like de attım. Ha, at bari, kazanmış o kadar şanslı.
<laughs> Like attım videosuna. Bir abonesi var lan çocuğun. Hadi abone ol. 2 abonesi olsun.
Ee, artık iki. <laughs>
Tamamdır. Şöyle tekrardan göstereyim diyecektim. Gitti. <laughs> Kapatmışım orayı. Efecan kazandı. Bir de Alt Madrini diye birisi de yedek talihlidir. Buradan bulayım onu da. Ha şu. O da bu. Bunun videosu var mı? Bunun da videosu var. Efecan ulaşmazsa bunu atacağız. Bunu da yazayım hatta şeye. Videosunun yorumuna. Kardeşim çekilişimizde yedek talihli seçildin. Eğer kazanan kişi 3 gün içinde bizimle iletişime geçmez ise sen bizimle iletişime geçerek hesabını alabilirsin. Discord grubumuz.
Şartları da yerine getirmiş olmaları gerekiyor bu arada bu kazanan kişilerin. Baştan söyleyeyim de videoya like atıp yorum atıp abone olmaları gerekiyordu. Onların bize sesini göndermeleri lazım. Evet. Yayın bir kişi hala. Evet arkadaşlar, çekilişi yaptığımıza göre bu arada şeyi açıklamayı unuttum. Discord'daki çekilişimiz iptal oldu arkadaşlar. Katılan kişi onu geçmezse çekilişi iptal edeceğimi söylemiştim. Zaten o oyuncu ekibi de biliyorsunuz benim Sacit'im. O çıktı zaten bunda da. Çekilişi bir arkadaşımıza hediye edebilirsin dedi. Ona da bakalım birine hediye edeceğiz artık. Discord grubumuza gelebilirsiniz siz de hediye kazanmak istiyorsanız. Yayın bu kadardı arkadaşlar. Hayırlı geceler herkese. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Öyle geceler.
Sağlıcakla kalın.